Defne, Defne, benim canım çok dondurma istiyor.
Öyle mi diyor ya?
Evde dondurma var mı acaba?
Bilmem. Bakalım.
Hadi gel bakalım. <laughs>
Burayı açalım. Burada sanki vardı.
Dondurma yok Defne. Ne yapacağız?
Öbür aşağıya.
Hava çok sıcak. Ben dondurma yemek istiyorum. Orada da yok işte, orada da yok.
Ne yapalım diyor ya? Gel anneme söyleyelim.
Tamam, söyleyelim. Belki o bize dondurma alır.
Bence de. Anne, anne, anne.
Efendim Defne, ne oldu?
Nilo'nun canı dondurma çekti.
Dondurma mı?
Havada çok sıcak, yaz geliyor.
Yaz geldi anneciğim, evet haklısınız ama evde dondurma yok. Ama aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Sizinle sağlıklı dondurma yapalım mı?
Yaşasın!
Beraber dondurma yapalım. Birkaç saat içinde olur. Beraber yersiniz, olur mu?
Yengerek dondurma yapalım bence.
Tamam, yapalım.
70 dökmemiz.
Evet, burada dondurmamızın çubukları var çocuklar. Gel bakalım Niloya, sen şöyle otur. Defne sen de yanına otur anneciğim. Şimdi dolaptan ne çıkarttım? Çilekli bir yoğurt. Bu yoğurtla yapacağız, biliyor musunuz?
Yaşasın!
Yoğurttan sağlıklı bir dondurma yapacağız çocuklar. Burada 6 tane dondurma var. Bunların kapaklarını açalım Defne beraber.
Tamam.
Evet. Evet. Son bir tane kaldı Defne. Onu da aç.
Çok soğuk.
Evet. Şimdi hepsini açtık. Ve hepsini birbirinden ayıracağız şimdi.
Yardım edeyim mi anne?
Evet, yardım edebilirsin.
Çok.
Evet. Bu bir. Ben de şunları yapayım. 2. Bunu da yapabilir misin?
Tamam.
Niloya, sen hangi renkli çubuğu istiyorsun? Ben şu sarı olanı istiyorum. Tamam, seninkini batıralım. Hop, batırdık. Niloya'nın dondurması buzluğa gidecek ve birkaç saat sonra çilekli dondurması olacak. Şimdi Defne, hangisini istiyorsun? Sen de onu batır. Evet. Şimdi diğerlerini de batıralım.
Ve 6 tane dondurmamız hazır. Şimdi bunları buzluğa götürelim Defne.
Ben götüreyim.
Hadi bakalım.
Aşağıya.
<laughs>
Önce diğerinkini alalım.
Tamam, önce Niloya'nınki.
Diğerinki buzluğa. Oo, çok iyi alalım. Bunu da alalım, bunu da. Dondurma, dondurma, dondurma.
Son bir tane kaldı. Koş onu da al. Tamam. Şimdi kapatalım. Şimdi Niloya ile beraber 2-3 saat bekliyorsunuz. Sonra size dondurmalarınızı vereceğim, tamam mı?
Tamam. Gel bakalım Niloya, biz birazcık sağlıklı oyun oynayalım.
Hadi çocuklar, süre doldu. Dondurmalarımız hazır. Koşun alalım bakalım buzdolabından. Koş Defne, koş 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 koş. Hadi bakalım. Aç bakalım anneciğim, aç bakalım. Bir tane Niloya, bir tane de kendine al. Ay çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. <laughs> Dondurma yiyeceğiz, dondurma. Hem de yoğurtlu ve çilekli.
Niloya, bu senin.
Ama Defne, ben sarı olanı istemiştim. Ben onu kendim batırmıştım. Ben sarı olanı istiyorum.
Ama ben de sarı olanı istiyorum.
Ama sen onu seçmedin anneciğim.
Hayır.
Niloya seçtiği için sarı olan Niloya'nın, oyun bozancılık yapmıyoruz. Tamam, sen hangisini istiyorsun? Kırmızı var elimde. Hadi bakalım.
Bunu seçmiştim ben galiba.
Tamam. O zaman bunları koyalım tekrar. Tamam, şimdi çıkartalım bunları. Hadi bakalım Niloya. Ay çok heyecanlıyım. Niloya bak. Bu senin dondurman. Yaşasın. Çok lezzetli. Defne dur bakalım, seninkini de açalım. Al bakalım. Ye bakalım anneciğim, tadı nasılmış?
Ay buz gibi oldu.
Evet ama çok güzel değil mi? Çocuklar, biz bugün sağlıklı dondurma yaptık Niloya ve Defne ile. Siz de evde annenizle sağlıklı dondurma yapabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.